Selam arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Paint'e girip en hızlı nasıl resim çizilir diye bir video çekeceğiz arkadaşlar. İlk önce Paint'imizi açıyoruz. Sonra Chrome'a giriyoruz. Sonra Chrome'a girdikten sonra mesela ben Batman yapmak istiyorum. Batman'e giriyorum. Burada Batman yazıyor. Tabi burada Batman yazdığımız için. Ama görsellere geldiğimizde tabii ki de Batman olmayacak. Batman olacak arkadaşlar. Mesela ben hangisini yapayım? Ben şunu, yeni Batman başrol Robert Pattinson beklenti yazıyor ya arkadaşlar. Ben nedense bir Örümcek Adam'daki hani Harry vardı ya arkadaşlar, ona benzettim. Nedense bilmiyorum. Ama boş ver, salak. Hangisini yapayım? Şimdi karar vereyim hangisini yapsam. Yukarıda bir tane var, onu yapayım. Bu olsun. Ben bunu buna abicim tıklama. Nasıl yapıyorduk? Burada resmi kopyala yapıyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz. Sonra buradan yapıştır diyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Sonra resim öğretmeninize diyorsunuz. Öğretmenim bakın ben bunu çizdim. Tamam. O zaman ben de öğretmenime, resim öğretmenime bunu atayım. Öğretmenim bakın ben bunu çizdim. Nasıl olmuş? Gerçekçi olmuş mu diyeyim. Diyeyim mi? Hayır demeyeyim. İşte görüşürüz. Kendinize iyi bakın.